Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda evet on bir on iki Nisan tarihlerinde ülkemizi etkilemesi beklenen şiddetli soğuk hava dalgasının detaylarını sizlere kısa ve öz şekilde aktaracağım. Çünkü bu videoyu çekerken soğuk hava dalgası giriş yapıyor. Acilen çekip atmam lazım. Siz de bu haberlerden erkenden haberdar olun diye kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hemen şimdi videoya geçiyoruz. Nisan ayına girdik. Nisan ayının ilk haftasında bir soğuk hava atağı aldık biliyorsunuz. Bu soğuk hava atağı Trakya bölgesini etkiledi ve bütün Trakya'da kar yağışlarıyla sonuçlandı. Özellikle Edirne ve Kırklareli taraflarında ya tutucu bir kar vardı. Ortalama beş santimetre örtü oldu. Sonrasında ısınma olmadı. Bu alçak basınçlı sistem doğuya doğru kaydı ve yine Çorum, Tokat hattında kar yağışına neden oldu ki özellikle iki gün önce Çorum'da ciddi bir kar yağışı vardı. Şimdi o bir fragman da aslında yarın çok şiddetli bir soğuk hava atağı giriyor. Hatta birkaç saat sonra diyeyim, on bir Nisan sabahına doğru, Cuma sabahına doğru. Bu soğuk hava atağıyla beraber birçok kıyı şehrimiz de kar alacak. Kıyı şehirlerimizi geçiyorum, iç bölgelerimizde. Kış mevsiminde yağmayan kar yağışının etkili olacağını düşünüyorum. Peki bu soğuk hava atağı nereden giriş yapıyor? Marmara bölgesiyle Batı Karadeniz'in açığından üst seviye alçağa giriş yapıyor. Evet, üst seviye alçaklı, üst seviye alçak mekanizmasına sahip bir soğuk hava atağı beş bin beş yüz metre irtifasında eksi otuz yediler, hatta yer yer eksi otuz sekiz dereceler var. Üst seviyesi çok soğuk. bin beş yüz metre irtifasında kıyılar için kar değerini taşıyan eksi sekiz hatta eksi dokuz izotermi var. Geçmişte böyle bir sistem inmedi on bir on iki Nisan tarihlerinde. üç Nisan'da hatta dört Nisan'da inmişti iki bin dört yılında ama on bir on iki Nisan'da indiyse de bir ve ikidir. Çok azdır sayısı. Dolayısıyla burada şiddetini size anlatmama gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten geçmişte yaşanmadığı için aşırı ekstrem bir soğuk hava atağıyla karşı karşıyayız. Bu soğuk hava atağıyla beraber bak şimdi bu videoyu ben perşembe akşamı çekiyorum. on iki derece şu an. Hatta o yerler on beş derece. Gece bir anda sıcaklık düşecek soğuk cephenin girişiyle beraber ve kar başlayacak. Hemen. İstanbul'un yükseklerinde tutucu kar olabilir. Radarı takip edin. Ki bu tutucu kar cuma sabahına doğru değil de cuma akşamına doğru olabilir. Deniz etkisi devreye girecek. Soğuma uygun. Şöyle Edirne, Kırklareli, Tekirdağ'da da yağmur var. Kara çevirecekken kesebilir. Kırklareli civarında tutucu kar olabilir ama çok çok az. Sonrasında bir fırtına hattı oluşuyor. Bu karlı fırtına hattı. Bu gece itibariyle. Bu fırtına hattı şöyle. Bir ucu Kütahya, diğer ucu Zonguldak'tan başlıyor. Devam ede ede Ankara, Kayseri, Niğde, Erzurum'a kadar gidecek. Bu esnada on bir ve on iki Nisan tarihlerinde Uşak, Kütahya, Bilecik, Kocaeli, Düzce hattından başlayan bu hat Afyon, Eskişehir, Ankara, Bolu, Karabük, Çankırı, Kastamonu, Konya, Konya'nın kuzey ilçeleri, Aksaray, Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale, Çorum, Yozgat, Niğde, Kayseri, Sivas, Tokat hattında çok şiddetli bir şekilde ilerleyecek. Maraş'ta yağmur bekleniyor. Malatya, Elazığ, Tunceli, Erzincan'da da kar bekleniyor. Şimdi kıyılarda ise Zonguldak, Bartın ve Kastamonu kıyılarında kar var. Bu gece ve yarın sabah özellikle. Bunu unutmayın, tutucu kar olur. İç kesimlerde zaten karlı.
Orta ve Doğu Karadeniz'in kar sınırı üç yüz elli, bütün şehirler için geçerli. Samsun'da belki yüze inebilir. Dikkat edin. Çok şiddetli don olayı bekleniyor. Giresun civarında fındık etkilenebilir. Çay etkilenebilir. Malatya'da kayısı etkilenebilir. Yani son yılların tarihi bir don olayı olabilir. on bir Nisan gecesi, yarın gece iç kesimlerde Çorum, Ankara civarı eksi on beş derece. Bütün şehirlerde don olayı bekleniyor. Kar yağışının yoğun aldığı şehirler de az önce bu saydıklarım. Doğu Anadolu'da da on üç on dört Nisan'da etkili olacak. Sonrasında bir üst seviye alçağı daha var. Onun parçası diyeyim, o da Kastamonu'yu vuruyor. Onun da detayları yarın netleşir. Bir iki gün sonra da o etkileyecek. Yani velhasıl kelam, Ankara'da çok şiddetli kar var. Ankara almayan kar yağışını alacak. Ama bu kar yağışları çok kısa süreli, üç dört saat yağacak, kesecek ama üç dört saatte her yeri kilitler. Haberiniz olsun. Şimdi hemen videoyu yüklüyorum. Bakalım ne olacak.